Evet sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz. Birkaç gündür anonsunu yaptığımız full tekrar vize çalışma soruları videolarıyla karşınızdayız. İlkiyle daha doğrusu. Bugün hukukun temel kavramları dersimizin full tekrar ilk 4 konusunu tabii hepsini 7'sini burada bir arada sunmak sıkıcı olabilir, uzun olabilir. Dolayısıyla hukukun temel kavramları dersimizin ilk 4 ünitesini full tekrar klasik ve test sorularıyla ele alacağız. Umarım faydalı olur. Şöyle bir çalışma yöntemi takip edeceğiz arkadaşlar. Her konudan, her ünitede ben bu üniteyi özetleyen 5 tane klasik soru